Evrenin işleyişinde her şey görünenden çok daha derin ve sessiz bir düzende ilerler. İnsan zihni genellikle olayları doğrusal şekilde anlamaya çalışır, sebep ve sonuç. Ancak gerçeklik spiral bir yapıya sahiptir. Zaman, mekan, enerji ve bilinç hepsi iç içe geçmiş katmanlarda birbiriyle dans eder. İşte karma yasası da bu görünmeyen dansın içindeki en güçlü ritimlerden biridir. İnsanlık tarihi boyunca birçok gelenekte farklı isimlerle var olmuştur. Kimi onu ilahi adalet olarak görmüş, kimi evrensel denge yasası, kimi ise kaderin dili. Ama hepsi ortak bir gerçeği işaret eder. Evren bir aynadır. Ne gönderirsen o döner. Ne söylersen, ne düşünürsen, ne hissedersen o yankılanır ve çoğu zaman beklenmedik bir anda beklenmedik bir biçimde sana geri gelir. Karma kelimesi Sanskritçe'de eylem anlamına gelir. Fakat burada kastedilen sadece fiziksel bir davranış değildir. Düşünceler, niyetler, duygular ve hatta sessiz kalan tercihler dahi karma yaratır. Çünkü evren niyetin titreşimini hisseder. Görünen değil, hissedilen belirleyicidir. Birine yardım etmek yüzeyde olumlu bir eylem olabilir ama eğer bu yardım arka planda ego, gösteriş ya da karşılık beklentisiyle yapılıyorsa o eylemin karması da farklı olur. İşte bu yüzden karma, yüzeyin değil, derinliğin yasasıdır. Bizi eylemlerimizle değil, o eylemlerin ardındaki niyetle sınar. Hayatımıza giren olaylar, karşılaştığımız insanlar, yaşadığımız tekrarlar, hepsi karmanın görünmeyen ağları içinde şekillenir. Her ruh bu dünyaya gelirken bir yolculuk planı ile gelir. Ve o planın içerisinde geçmişte yarım kalan hikayeler, dengelenmemiş enerjiler ve öğrenilmemiş dersler yer alır. Karma sadece bir cezalandırma ya da ödül sistemi değildir. O ruhun tekamül yolculuğunda kullandığı en hassas öğretmendir. Çünkü hiçbir şey sebepsiz değildir. Her acı, her mutluluk, her karşılaşma bir iz taşır. Ve o izler ruhun büyümesi için hazırlanmış özel mesajlardır. Bazen insanlar sorar, ben kötü bir şey yapmadım. Neden kötü şeyler yaşıyorum? İşte burada karma zamanının doğrusal değil, döngüsel olduğunu anlamak gerekir. Bugün yaşadığım bir olay, belki yıllar önceki bir davranışın yankısıdır. Belki bu yaşamdan bile değil. Ruhun hafızası, insan hafızasından çok daha derindir. Geçmiş yaşamlarımızda başlattığımız enerjiler, tamamlanmamış döngüler, bu yaşamda yeni biçimlerle karşımıza çıkar. Çünkü evren unutmaz. Sadece zamanlama yapar. Bazen anında karşılaşırız eylemimizin sonucu ile, bazen yıllar sonra. Hatta bazen başkasının yaptığı bir şeyin karşılığını biz yaşarız gibi görünür. Ama o kişiyle olan karmamız o enerjiyi deneyimlememizi gerekli kılar. Bu yüzden karma kişisel olduğu kadar ilişkiseldir de. Ve daha derin boyutta kolektif karma dediğimiz bir alan da vardır.
Bir milletin, bir toplumun, bir soyun ya da bir ailenin karması da bireylerin yaşamında etkili olabilir. Bu nedenle içine doğduğumuz coğrafya, aile, yaşam koşulları sadece tesadüf değil, ruhsal planın bir parçasıdır. Karma, sadece bireysel kaderi değil, toplumsal ve gezegensel kaderi de şekillendirir. Bir toplumun geçmişte bastırdığı, yok saydığı, sömürdüğü bir gerçeklik, zamanla kolektif bir yıkım ya da dönüşüm olarak geri dönebilir. Çünkü evren denge arar. Ve her dengesizlik, zamanı geldiğinde kendi içinde bir düzen kurmak ister. Bu düzen bazen huzurla, bazen de krizle gelir. Ama her ikisi de öğreticidir. Karma asla rastgele işlemez. O, evrensel zekanın işaretidir. Ne bir eksik ne bir fazla verir. Ne bir an erken ne bir an geç gelir. Tam zamanında, tam gerektiği biçimde gerçekleşir. Peki karma kaçınılmaz mıdır? Hayır. Karma değiştirilebilir. Çünkü bizler sadece geçmişin taşıyıcıları değiliz. Geleceğin yaratıcılarıyız. Bilinçli farkındalık, karmanın zincirlerini kırabilir. Aynı olayı defalarca yaşıyorsak, orada bir dersin tamamlanmadığını anlamamız gerekir. Ders öğrenildiğinde aynı döngü tekrarlanmaz. Farkındalıkla atılan her adım yeni bir kader yazmaya başlar. İşte bu yüzden karma kaderin yazıcısıdır. Ama kalem bizim elimizdedir. Bir insan geçmişte birçok hata yapmış olabilir. Ama o hatalardan ders çıkarıp içsel dönüşüm yaşarsa yeni bir karma yaratır. Çünkü evren tövbeyi de tanır, pişmanlığı da. Gerçek bir içsel değişim, geçmiş karmanın etkilerini azaltabilir. Ancak bu yüzeysel bir pişmanlık değil, derin bir fark edişle mümkündür. Kalpten gelen bir arınma haliyle. Affetmek de bu dönüşümün anahtarıdır. Hem kendimizi hem başkalarını affetmek. Çünkü affedilmeyen her acı karmayı canlı tutar. Affedildiğinde ise enerji serbest kalır. Hafifleriz. Ve bu hafiflik ruhun özgürlüğüdür. Karma sadece geçmişten bugüne gelen bir yük değil, bugünden geleceğe uzanan bir ışıktır da. Şu anda düşündüğümüz, hissettiğimiz, söylediğimiz ve yaptığımız her şey gelecekteki yaşamlarımızın tohumudur. Ve bu tohumlar niyetimizin safiyetine göre yeşerir. Eğer şu anda sevgiyle, anlayışla, merhametle hareket ediyorsak, gelecekte bu enerjilerin meyvelerini alacağız. Çünkü evren sevgiyi tanır. Saf olan her şeyin izini kaydeder. Bazı insanlar karmayı korkulacak bir şey gibi görür. Ama karma korkulacak bir şey değil, anlaşılması gereken bir öğretidir. Onun dilini çözmek, yaşamın anlamını kavramaktır. Çünkü karma bize sadece ne olduğu değil, neden olduğu da anlatır. Ve asıl dönüşüm bu nedenin fark edilmesiyle başlar. Zihin nedenini bulduğunda kalp kabul etmeye başlar. Kalp kabul ettiğinde ruh özgürleşir. Ve özgürleşen bir ruh artık karmanın esiri değil, onun üstüne çıkan bir bilince ulaşır.
Hayatta karşımıza çıkan olaylar, insanlar, ilişkiler hepsi birer ayna gibidir. Onlarda kendimizi görürüz. Sevdiğimiz şeyler özümüzde olan güzellikleri, öfkelendiğimiz ya da kaçındığımız şeyler ise henüz şifalanmamış yönlerimizi gösterir. Karma bu aynaları karşımıza çıkararak bizi kendimizle yüzleştirir. Ve bu yüzleşme bazen acı verici olsa da derin bir şifa taşır. Çünkü insan en çok acıyla öğrenir. Ve acı karmanın en sabırlı öğretmenidir. Bize sabrı, teslimiyeti, anlayışı, merhameti ve en önemlisi de şefkati öğretir. Kendimize ve başkalarına. Karmanın özünde sadece denge değil, sevgi vardır. Çünkü her şeyin kaynağı sevgidir. Ve karma bizi bu sevgiye geri döndürmek için çalışır. Yol bazen dikenlidir, bazen düz. Ama her adımda ruh kendi özüne biraz daha yaklaşır. Karma bu yolculuğun sessiz rehberidir. Ne bağırır ne de cezalandırır. Sadece gösterir, sadece bekler. Ve zamanı geldiğinde yeniden hatırlatır. Sen özünde ışıksın. Ve bu ışıkla yarattığın her şey sana geri döner. Bu yüzden hayatında tekrar eden olaylara bak. Sana neyi göstermeye çalışıyor olabilir? Hangi duyguyu şifalandırman gerekiyor? Hangi dersi tamamlamadın? Belki affetmediğin biri var. Belki kendine karşı çok sertsin. Belki geçmişte bastırdığın bir acı başka bir kılıkla karşına çıktı. Tüm bunlara dikkatlice bakmak, karmanın sana verdiği haritayı okumaktır. Ve bu harita seni kendine götürür. Sonuç olarak karma ne mutlak bir kaderdir ne de değiştirilemez bir yasa. O bilincin aynasıdır. Farkında olduğun sürece onu dönüştürebilirsin. Seçimlerinle, niyetinle, kalbinle. Çünkü her insan kendi gerçeğinin yaratıcısıdır. Ve her gerçek bir titreşim olarak evrene yayılır. Bu titreşim zamanı geldiğinde yankılanır ve sana geri döner. O yüzden ne gönderdiğine dikkat et. Ve unutma, en güçlü karma sevgiyle yapılan eylemlerde saklıdır.